Cansız kuru saçlar için genelde jojoba yağını öneriyoruz. E, jojoba yağının içerisine gene e, cansız saça neden olan şey aslında saç tiplerinde yeterince saç köklerinin beslenememesi. E, orada da gene dolaşım hızlandırıcı, kan dolaşımını oraya, o bölgeye kan toparlayıcı öz yağları seçiyoruz. Bunlar nedir? Nane, servi biberiye, çam e, ağacı, sedir ağacı, e, ardıç meyvesi, e, servi gibi ağaçlar. Bunlar ciddi bir şekilde kan dolaşımını hızlandıran ve kanı o bölgeye toparlayan yağlar. E, bu anlamda da aromaterapi yağları gerçekten etki, bu etkiye sahip. Saç derisinin aşırı yağlanmasına daha temizleyici özellikle e, çay ağacı gibi, işte gene nane ve lavanta gibi arındırıcı, temizleyici özellikle, sebum üretimini dengeleyici özellikle yağlar. Kepeklenme probleminde tea tree, çay ağacı e, yağından yapacağımız ürünler. Bunları genelde yüzde iki oranlarında hazır şampuanlara da koyabilirsiniz. yüzde iki dediğimiz e, yaklaşık altmış damla yapıyor. Saç uçlarını onarıcı yağlar gene argan yağı, çok yüksek E vitamini içeriyor biliyorsunuz. E, biberiye yağı ile beraber argan yağını özellikle öneriyorum. Cilt, saçı gerçekten toparlıyor, parlaklık kazandırıyor, hacim kazandırıyor. Ve de jojoba yağını öneriyorum.